Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'dan bahsedeceğiz ve onların başına gelen vakayı ciğersuz, ciğer bırakmayan, Müslümanları dehşetli üzüntüye boğan bu hadiseden bahsetmeye çalışacağız inşallah. Mektubattan on beşinci mektuptan bazı bahislere beraberce müzakere etmek ümit ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh ve başlarına gelen hadise. Hazreti Hasan ve Hüseyin'in radıyallahu anh Emevilere karşı mücadeleleri ise din ile millet muharebesiydi. Bu efendilerimizin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ciğerpareleri iki torununun Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimizin Emevilere karşı mücadeleleri ise din ve millet muharebesi idi. Yani Emeviler devlet İslamiye'yi Arap milliyeti üzerine istinad ettirip Rabıta-i İslamiyet'i Rabıta-i Milliye'den geri bıraktıklarından iki cihetle zarar verdiler. Emevilerin bir gayesi vardı. Neydi o? Bir hesapları vardı, bir noktaya nazarları vardı. Devlet-i İslamiye'yi, İslam devletini o zaman da Emeviler Arap milliyeti üzerine dayandırıp, Arap milliyeti üzerine istinad ettirip İslami bağları, Rabıta-i İslamiye'yi Rabıta-i Milliye'den geri bıraktılar. Aslında esas olan İslam bağı idi. Rabıta-i Diniye idi asıl olan. Fakat onlar Rabıta-i İslamiye'yi, İslami bağları Rabıta-i Milliye'den geri bıraktılar. Milli bağları öne çıkarttılar. İki cihetle zarar verdiler. Birisi Milel-i Saire'yi rencide ederek tevhiş ettiler. Yani onlara dehşet verdiler. Say Arap olmayan milletleri rencide ettiler. Onlara vahşet verdiler, tedirgin ettiler, huzursuz ettiler. Bu yönüyle zarar oldu. Diğeri unsuriyet ve milliyet esasları adaleti ve hakkı takip etmediğinden zulmeder. Adalet üzerine gitmez. Şimdi onlar unsuriyeti, milliyeti esas aldılar. Dini bağları, İslamiyeti, uhuvvet İslami esas almadılar. Bunu geri bıraktılar. Unsuriyetperver bir hakim millettaşını tercih eder, adalet edemez. Kavmiyetçiliği esas tutuyorsa kendi kavmini, kendi milletini tutar. Ona inisiyatif verir, ona iltimas yapar. Bu da adaletli olmaz. Unsuriyetperver bir hakim hüküm ondaysa ve unsuriyetperverlik zaafı varsa o zaman nedir? Millettaşını tercih eder, adalet edemez. Emevilerde bir de böyle bir zarar oldu. El İslamiyetü cebbetil asabiyetil cahiliye la ferka beyne abdin habeşi ve seyyidil Kureyş esleme. Ferman kat'isiyle rabıtayı diniye yerine rabıtayı milliye ikame edilmez. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asabiyeti cahiliyeyi men etmiş. Müslümanların asalet ve kavim esası üzerine bir üstünlüğünü kabul etmemiş. Dinin rabıtası esastır demiş. Kuvvet bağının yerine milli bağlar ikame edilmez. O bir tarafa bırakılıp da milliyet, kavmiyetçilik yerine ikame edilmez diye bize ders vermiş. Diğer türlü hakkaniyet gider diyor. İşte Hazreti Hüseyin rabıtayı diniye esas tutup muhik olarak onlara karşı mücadele etmiş. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh neden o zaman Emevilere, Yezid gibi adamlara muhalefet ediyor? Haklı olarak bir manayı muhafaza etmeye çalışıyor. Nedir?
Rabıta-i diniye esastır. Müslümanların uhuvveti, o uhuvvetten gelen, ümmet olmaktan gelen birliktelik esastır. Yani dini bağlar esastır. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh da rabıta-i diniyeyi esas tutup haklı olarak, muhik olarak onlara karşı mücadele etmiş. Ta makam-ı şehadeti ihraz etmiş. Bu haklı davasında şehadet makamına mazhar olmuş. Eğer denilse bu kadar haklı ve hakikatli olduğu halde neden muvaffak olmadı? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek torunları hak ve hakikat tarafındalar. Hak ve hakikati âli tutuyorlar. Ama bu kadar haklı olmalarına rağmen neden böyle oldu? Bu kadar haklı ve hakikatli oldukları halde neden muvaffak olamadı Hazreti Hasan Hüseyin radıyallahu anh? Hem neden kaderi ilahi ve rahmet ilahi onların feci bir akıbete uğramasına müsaade etmiş? Feci bir akıbet geliyor başlarına. Bütün Müslümanları üzen, mahzun eden bir hal gerçekleşiyor. Kader ilahi ve rahmet ilahiye feci bir akıbete uğramalarına müsaade ediyor. Neden? Buna dair cevapta on beşinci mektupta yine el cevap Hazreti Hüseyin'in yakın taraftarları değil. Fakat cemaatine iltihak eden sair milletlerde yaralanmış gururu milliyeleri cihetiyle Arap milliyetine karşı bir fikri intikam bulunmaz. Hazreti Hüseyin ve taraftarlarının safi ve parlak mesleğine halel verip mağlubiyetine sebep olmuş denilmiş. Şimdi Hazreti Hasan Hüseyin radıyallahu anh bu kadar haklı ve hakikatli ama muvaffak olamıyor. Hatta feci bir akıbete düçar oluyorlar maalesef. Neden? Çünkü evet Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh müberra bu zaaflardan ve onun yakın taraftarları da öyle. Fakat Hazreti Hüseyin'in ne iltihak eden bir kısım taraftarları, cemaatin iltihak eden ve sair milletlerden olan bazı kişilerin yaralanmış milli gururları var. Emevilerin yanlış tavırlarından dolayı rabıtayı milliyi esas tutan, dini bağları geri bırakan ve ihmal eden bazı tavırlarından dolayı milli hisleri, milli gururları yaralanmış bazı milletler var. Onlar bu yaralanmış milli gururları noktasında Arap milliyetine karşı bir intikam hissi taşıyorlar. İşin içinde ulvi olmayan, süfli olan bazı hisler var. Arap milliyetine karşı bir fikri intikam taşıyorlar. Emevilerin tatbikatından dolayı yaralanmış olan gurur millilerine karşı intikam almak için Arap milletine karşı bir fikri intikam bulunması, Hazreti Hüseyin ve taraftarlarının safi ve parlak mesleklerine halel verip mağlubiyetlerine sebep olmuş. Şimdi bu müşevveş niyetle hak ve hakikat tarafında olan Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın tarafına dahil oluyorlar. Hal böyle olunca Hazreti Hüseyin'in ve taraftarlarının safi ve parlak mesleği zarar görüyor. Halel veriyor ve mağlubiyete sebep olmuş. Ama kader noktayı nazarında feci akıbetin hikmeti ise. Kader bu efendilerimizin, Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan efendilerimizin feci bir akıbete düçar olması noktasında kader bu feci, tahammülü zor olan hadiseye neden müsaade etti? Kader noktayı nazarında feci akıbetin hikmeti ise Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh ve onların hanedanları ve nesilleri manevi bir saltanata namzet idiler. Dünya saltanatı ile manevi saltanatın cemi gayet müşküldür. Hem dünya saltanatı olacak, hem manevi saltanatı olacak, hem dünyevi olarak yüksek makamlar olacak, hem de uhrevi olarak yüksek makamlar olacak. Bunun bir araya gelmesi, cemi gayet müşküldür. Onun için onları dünyadan küstürdü. Hazreti Hüseyin ve Hasan Efendimiz'i Ve onun hakperest taraftarlarını ne yaptı? Cenab-ı Hak dünyadan küstürdü onları. Dünyanın çirkin yüzünü gösterdi. Ta kalben dünyaya karşı alakaları kalmasın. Onların eli muvakkat ve suri bir saltanattan çekildi. Muvakkat ve suri bir saltanattan çekildi elleri. Fakat parlak ve daimi bir saltanat-ı maneviye tayin edildiler. Daha yüksek, daha kıymetli, daha ulvi olan manevi bir saltanata tayin edildiler. Adi valiler yerine evliya aktaplarına merci oldular. Valilerin mercisi olacaklardı, amirleri olacaklardı. Birçok sultanın da mazhar olabileceği bir şekilde valilere merci olacaklardı. Ama valiler yerine evliya kutuplarına, evliya aktaplarına merci oldular. İslam cahiliyetten kalma ırkçılık ve kabileciliği ortadan kaldırmış. Müslüman olduktan sonra Habeşli bir köle ile Kureyşli bir efendi arasında hiçbir fark yoktur buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yani işte cahiliyeden kalma ırkçılık ve kabilecilik hisleri ve zaafları var, olabiliyor. Hatta şimdi bile insanlar da kendini gösteriyor. Müslüman olduktan sonra Habeşli bir köle ile Kureyşli bir efendi arasında hiçbir fark yoktur buyurmuş Peygamber Efendimiz. Yani demek ki İslamiyet öncesi cahiliye adetlerine dönmekten men var. Yani önceki o zaaflara dönülmesin istiyor Peygamber Efendimiz. El-İslamiyeti cephetil asabiye buyuruyor. İslamiyet, İslamiyet'ten önceki batıl halleri, tavırları, adetleri, inanışları kaldırır buyuruyor. Buhari'de bu manada bir hadis var. İşte o mübarek zatların başına gelen o feci gaddarane muamelenin hikmeti nedir diyorsunuz. Önce bu, bu tarafından bir bakalım. El cevap, sabıkan beyan ettiğimiz gibi Hazreti Hüseyin'in muarızları olan Emeviler saltanatında merhametsiz gadre sebebiyet verecek üç esas vardı. Emevilerin saltanatında e, hisleri çok tahrik eden, insanları böyle şiddetli gadre sevk eden üç esas vardı. Neydi onlar? Birisi merhametsiz siyasetin bir düsturu olan hükümetin selameti ve asayişin devamı için eşhas feda edilir. Bu merhametsiz bir düsturdur. Emevilerin siyasetinde de bu vardı. Yani hükümetin selameti için, asayişin devamı için şahıslar feda edilir. Yine merhametsiz gadre sebebiyet veren başka bir husus. İkincisi, onların saltanatı unsuriyet ve milliyete isnat ettiği için milliyetin gaddarane bir düsturu olan milletin selameti için her şey feda edilir. Onlar böyle bir tavırları vardı. Saltanatı ve unsuriyet ve milliyete dayandırmışlardı. E böyle olunca da milliyetin düsturuna göre hareket ediyor. Milliyetçinin, kavmiyetçiliğin düsturuna göre hareket ettikleri o vakiydi. O zaman milliyetin gaddarane bir düsturu vardı. Neydi o? Milletin selamet için her şey feda edilir. Onlar da bu siyasetlerinde kendini gösteriyordu. Bir üçüncüsü de Emevilerin Haşimilere karşı Ananelerindeki rekabet damarı Yezid gibi bazılarda bulunduğu için şefkatsiz bir gadre sebebiyet göstermişti. Ya zaten Emevilerin böyle eskiden beri Haşimilere karşı süre gelen bir rekabet hisleri vardı. Bu da Yezid gibi bazı adamlarda dehşetli bir şekilde bulunuyordu. Yezid gibi bazılarda bulunduğu için şefkatsiz bir gadre kabiliyet göstermişti. Dördüncü bir sebebi de Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anh taraftarlarında bulunuyordu ki Emevilerin Arap milliyetini esas tutup sair milletlerin efradına memalik tabir ederek köle nazarıyla bakmaları, gurur milliyelerini kırmaları yüzünden millet-i saire Hazreti Hüseyin'in cemaatine intikam kerane ve müşevveş bir niyetle iltihak ettiklerinden Emevilerin asabiyeti milliye, ırkçılık damarlarına fazla dokunmuş. Gayet gaddarane ve merhametsizcesine meşhur faciaya sebebiyet vermiş. Hoş geldiniz abi. Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anh taraftarlarında da bu bir sebep vardı. Şimdiye kadar Emevilerin de bulunan bazı şartları ifade etmiş olduk. Şimdi de Hazreti Hüseyin radıyallahu anh taraftarlarında bulunan bir hal vardı. Emevilerin Arap milliyetini esas tutup sair milletlerin efradına, o sair Müslümanlara memalik tabir ediyorlardı. Yani memlük nazarıyla, köle nazarıyla bakıyorlardı. Bu da diğer Müslüman olan ama Arap olmayan milletlerde teessürüne çeviriyordu. Gurur milliyeleri kırılıyordu. Milel-i saire, sair milletler, Arap olmayan sair milletler Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anh cemaatine intikam kerane ve müşevveş karışık bir niyetle iltihak ettiler. Yani Hazreti Hüseyin'in mesleği hak da hakikatti ama ona dahil olanların niyetlerinde müşevveş karışık bulanık haller vardı. Mesela fikri intikam gibi, intikam almak gibi. İntikam kerane ve karışık müşevveş bir niyetle iltihak ettiklerinden karşı tarafta Emevilerin asabiyet-i milliyelerini tahrik etti. Bu sefer de Emeviler de millet olarak tahrik oldular. Kavmiyetçilik noktasında tahrik oldular. Emevilerin asabiyeti milliye, ırkçılık damarı fazla tahrik oldu. Onların damarlarına dokundu. Ne oldu? Gayet gaddarane ve merhametsizcesine meşhur faciaya sebebiyet vermiştir. Tahrik olan Emevilerin de maalesef merhametsizce ve dehşetli bir faciaya sebebiyet veren bir haller oldu. Mezkür bahsi geçen dört esbab zahiridir. Yani aslında bu dört sebebi saydık. İşte Emevilerdeki üç hal ve Hazreti Hüseyin taraftarları arasındaki insanların bazı manevi zaaflarından gelen haller. İşte bunlar bu dehşetli hadiseye sebebiyet verdi. Aslında bu mezkür bahsi geçen dört esbab, dört sebep, bu sebepler zahiridir. Kader noktasında bakıldığı vakit Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ve akrabasına o facia sebebiyle hasıl olan netaic-i uhreviye. Yani Hazreti asıl E, uhrevi olan, ebedi olan netice esas. Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'ın ve akrabalarının o facia sebebiyle düçar olmuş oldukları uhrevi netice ve saltanat-ı ruhaniye ve terakkiyat-ı maneviye, uhrevi neticeler, ruhani saltanat ve manevi terakkiyat o kadar kıymetlidir ki o facia ile çektikleri zahmet gayet kolay ve ucuz düşer. Yani bu uhrevi, kutsi, daimi, baki yüksek neticelere nispetle düçar oldukları facia ile çektikleri zahmet gayet ucuz düşer. Nasıl ki bir nefer bir saat işkence altında şehit edilse öyle bir mertebeyi bulur ki on sene başkası çalışsa ancak o mertebeyi bulur. Bir saat zahmet çekti, bir saat zahmet neticesinde şehit oldu. Mazhar olduğu yüksek makamı ancak başkası on sene çalışsa belki ancak o mertebeyi bulabilir. Eğer o nefer şehit olduktan sonra ona sorulabilse, şehit oldu, şehitliği bildi, ona sorulabilse az bir şeyle pek çok şeyler kazandım diyecek. İşte bu hadiseler böyle bahis mevzu olduktan sonra işte o işte Haccacı zalim gibi, Yezid gibi, Velid gibi adamların, o gibi heriflerin akıbetiyle ilgili şeyler merak ediliyor. Ve onlara karşı tavır, onları anmak nasıl olacak? Bununla ilgili böyle Emirdağ alakasında bir bahis var. Haccacı zalim, Yezid ve Velid gibi heriflere ilmi kelamın büyük allamesi olan Saadettin Taftazani Yezid'e layet lanet caizdir demiş. Kim Saadettin Taftazani? İlmi kelamın büyük allamelerinden olan Saadettin Taftazani Yezid'e lanet caizdir. Bu kadar zulmetmiş, bu kadar e, haksızlık etmiş, bu kadar kıymetli insanlara karşı bu kadar büyük bir cinayet işlemiş. Ona lanet caizdir. İslamiyetçe normalde fevkalade temkin gerektiren bir mesele lanet etmek, lanet okumak. Ona lanet caizdir demiş. Fakat lanet vaciptir dememiş. Ona lanet etmek lazımdır, vaciptir, mutlaka lanet edilmesi lazımdır dememiş. Yezid'e lanet caizdir demiş, lanet vaciptir dememiş. Hayırdır ve sevabı vardır dememiş. Bu bir hasenedir, sevaplıdır, lanet edin, lanet okuyun, hayırdır, sevabı vardır dememiş. Çünkü hem Kur'an'ı hem peygamberi hem bütün sahabelerin kutsi sohbetlerini inkar eden hadsizdir. Yani sarih, bariz, açıkça bundan daha büyük cinayeti olanlar çok. Yani Kur'an'ı, peygamberi, sahabelerin kutsi sohbetlerini inkar eden insanlar çok. Daha büyük cinayet edenler var yani. Şimdi onlardan meydanda gezenler çoktur. Şer'an, dinen, İslamiyeten bir adam hiç melunları hatıra getirmeyip, yani lanete mazhar olanları, laneti hak edenleri, o melunları hiç hatıra getirmeyip lanet etmese hiçbir zarar yok. Yani Cenab-ı Hak ahirette sen niye Yezid'e, Lanet okumadın diye ahirette hesap sormaz. Lanet etmese hiçbir zararı yok. Çünkü zem ve lanet ise medih ve muhabbet gibi değil. Onlar amel-i salihte dahil olamaz. Zem ve lanet, lanet okumak, kötülemek, bunu dillendirmek şer'an amel-i salihadan değil. Salih amel olarak ders verilmemiş. Hakikaten layıklı insanları sena etmek, muhabbet etmek, muhabbetin dillendirilmesi bunlar amel-i salih olabilir. Evet. Fakat zem ve lanet ise medih ve muhabbet gibi değil. Onlar amel-i salihte dahil olamaz. Eğer zararı varsa daha fena. Hele bir de bir yanlışlık olursa lanet okuma esnasında, zemmetmek esnasında bir de yanlışlık olursa o zaman daha fena. Daha fena. Cenab-ı Hak Hazreti Hasan Hüseyin radıyallahu anh efendilerimizin şefaatlerine mazhar etsin. Al ve ashabına, onlara ahirette bizleri inşallah komşu eylesin. Muhabbeti Âl-i Beyt'te bizlere de muvaffak etsin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Amin.